Sevgiliniz var mı?
Benim yok.
Senin?
Var.
Arkadaşın sevgilinin numarasını alacak ve onu arayacak. Ondan hoşlandığını söyleyecek. Test etmiş olacağız.
Bakalım.
Kaç senedir sevgilisiniz?
Bir sene oldu.
Bir sene oldu. Güveniyor musun ona?
Evet.
Çok güveniyorum.
Güveniyorsun.
Açar mı? Alo, ne yapıyorsun?
Öyle takılıyorum.
İpek'le misiniz?
Yo.
Buluşalım mı eğer müsaitsen?
Nerede?
Fark etmez bana. Ben aslında bir şeyleri itiraf etmek istiyorum artık da uzun zamandır hislerim var çünkü sana karşı.
Tamam, ben anladım. İpek'e söylemem peki, değil mi?
İpek'e söylemem, merak etme.
İyi, tamam, ben İpek'i arayacağım. Ona bir şey söylemem lazım.
Bekler miydin ondan sen bunu?
Bir senedir ona o kadar şey yaşadık ki ve o kadar güven verdi ki hiç beklemeyeceğim bir şeydi. Çoğu erkekten beklerim, ondan beklemem.
Arıyor.
Hasta oldum da ben bu akşam yokum ya.
Hastası.
Aynen, tamam, öptüm, hadi.
Akşam buluşacaktık.